Sevgili Oğlaklar, haftalık tarot yorumunuza hoş geldiniz. Bu hafta kartların çok net bir mesajı var. Adeta fısıldıyorlar. Dur ve dinle. Neden mi? Çünkü sezgileriniz, yani o iç sesiniz size doğru yolu göstermek için bu aralar inanılmaz güçlü. Hadi gelin bu fısıltının ardında ne var birlikte bakalım ve haftamızı nasıl aydınlatacak bir görelim.
Ve ilk gelen kartımız Dar Yol. Bu kart aslında haftanın anahtar kelimesi gibi. Hani evren bazen bize "hey bir saniye yavaşla" der ya, işte tam o anları anlatıyor. Yani bu hafta attığımız her adımı, verdiğimiz her kararı şöyle bir durup düşünerek dikkatle almamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz en doğru kararlar aceleye gelmez, farkındalıkla verilir.
Bu dikkatli olalım temasının üzerine baş melek Mikail'den gelen o kadar güçlü bir mesaj var ki bırak gitsin. Bakın bu sadece bir tavsiye değil, resmen bir çağrı. Hayatınızda size artık yük olan, enerjinizi böyle aşağı çeken ne varsa artık onu sevgiyle serbest bırakma vakti gelmiş. Unutmayın, o geçmişin yükünü sırtımızdan atmadan geleceğin getireceği o güzel hediyelere yer açamayız. Evet, şimdi gelelim açılımın kalbine. Bu haftanın ana enerjisi neymiş bir bakalım. Ve karşımıza oldukça yoğun, hatta bayağı dönüştürücü bir tablo çıkıyor. Sanki bir şeyler bitiyor ve yeni bir şeylerin başlamasının sancıları var havada.
Kartların kombinasyonu aslında bütün haftanın enerjisini tek bir ama çok güçlü bir soruda özetliyor. Geçmişin acısını arkanda bırakıp yepyeni bir yola girmeyi denemeye hazır mısın? Yani bir yanda Kılıç Onlusu'nun getirdiği o kapanış, diğer yanda Değnek Prensi'nin sunduğu o yepyeni macera. İşte bu hafta tam olarak bu soruyla yüzleşeceksiniz.
Ve evet, kartlar yaşadığınız bu zorlu süreci sanki görüyorum seni der gibi onaylıyor. Kılıç onlusu bir dönemin ne kadar sarsıcı, ne kadar ani bir şekilde bittiğini gösteriyor. Belki bir ihanet yaşadınız, belki de çok derin bir hayal kırıklığı. Hani o içinizde hissettiğiniz derin yorgunluk var ya, o tükenmişlik hissi. İşte kartlar bunun sebebini de tam olarak ortaya koyuyor.
Peki ama bu acının kökünde ne var? İşte Kılıç Yedilisi diyor ki, gel bir de perdenin arkasına bakalım. Belki söylenmemiş şeyler var. Belki de sizden gizlenen, arkanızdan çevrilen işler. Güvenin sarsıldığı, maskelerin bir bir düştüğü bir an yaşanmış gibi. Konu ne olursa olsun, ister kalbinizi kıran bir aşk, ister sizi hayal kırıklığına uğratan bir iş meselesi. Temelde yatan şey hep aynı, güvenin kaybolması.
Ve tam da bu enkazın ortasında işte şimdi bir yol ayrımındasınız. Tıpkı Kılıç İkilisi kartındaki o gözleri bağlı figür gibi bir yanda mantığınız, diğer yanda duygularınız ve ortada verilmesi gereken zor bir karar var. Önünüzde iki bambaşka yol uzanıyor ve hangisinden gideceğinize karar verecek olan tek kişi sizsiniz.
İşte o iki seçenek de önünüzde duruyor çok net bir şekilde. Birinci yol, Değnek Prensi'nin o maceracı ruhuyla sizi çağırıyor, diyor ki, bırak hepsini, yak gitsin, küllerinden yeniden doğ ve bilinmeyene doğru yürü. İkinci yol ise Tılsım Sekizlisi'nin o bilge sabrıyla fısıldıyor, dur, kal ve savaş. Kırılan ne varsa her bir parçasını sabırla, emekle yeniden bir araya getir. Anlayacağınız biri büyük bir cesaret, diğeri ise inanılmaz bir adanmışlık istiyor.
Şunu da söylemek lazım, eğer ikinci yolu yani yeniden inşa edeyim yolunu seçerseniz bu öyle bir anda olup bitecek bir şey değil. Bu resmen bir ustalık işi olacak. Tıpkı Tılsım Sekizlisi'ndeki o zanaatkar gibi düşünün. Bu yol sizden gerçekten muazzam bir çaba, çelik gibi bir sabır ve en değerliniz olan zamanınızı isteyecek. Bu temelleri sıfırdan atmak demek, güveni ilmek ilmek yeniden dokumak demek.
Ve tam da bu zorlu karar anında kupa ası beliriyor, adeta bir umut ışığı gibi. Evren size diyor ki, bak yeni bir duygusal başlangıç, tertemiz bir sayfa açma potansiyelin var. Evet, yeni bir aşk olabilir, yeni bir dostluk, yeni bir şans, her şey mümkün ama asıl soru şu: tüm bu acılardan sonra sizin kalbiniz bu yeni başlangıcı içeri almaya, onu kabul etmeye gerçekten hazır mı?
Bu kadar zor bir kararla yüzleşirken sakın ama sakın unutmamanız gereken bir şey var. O içinizdeki muazzam güç. Şimdi gelin, kartlar sizi size nasıl anlatıyor bir bakalım. O gücü şöyle bir yeniden hatırlayalım, ne dersiniz? Kartlar diyor ki sizin özünüz tılsım kralı. Yani siz fırtınalar kopsa bile sarsılmayan, ayakları yere kaya gibi sağlam basan birisiniz. Kendi değerinizi çok iyi biliyorsunuz. İşte bu bilge ve stabil enerji tam da şu an yaşadığınız kaosun ortasındaki en büyük güvenceniz, en büyük sığınağınız. Ve gücünüzün bir başka yüzü, savaş arabası kartı. Bu kart resmen bağırıyor, dizginler tamamen senin elinde. Unutmayın, bu hayat sizin arabanız, direksiyondaki de sizsiniz. Nereye gideceğinizi siz belirlersiniz. Önünüze çıkan engelleri siz aşarsınız. Kontrol tamamen sizde.
Ve bu müthiş güç üçlemesi Tılsım Kraliçesi'nin o besleyici enerjisiyle adeta taçlanıyor. Siz dokunduğu her şeyi yeşerten, en kurak toprakları bile berekete çeviren o şifalı gücün ta kendisisiniz. Kendi kendine yeten, etrafına güven ve bolluk saçan bir enerjiniz var. Ve bilin ki bu zorlu süreçten sonra hem kendinize hem de çevrenize şifa olacak olan da yine sizsiniz.
Ve bakar mısınız, evren bu mesajı nasıl da güzel bir şekilde onaylıyor. Ruh hayvanı kartlarından gelen mesaj arı ruhu. Bu sizin tılsım kraliçesi enerjinizle birebir aynı şey demek. Mesaj çok net. Sen o emeğinle, yaratıcılığınla mucizeler yaratıyorsun. Artık hayatın sana sunduğu tatlılığı, o balı kabul etme zamanı geldi. Bu, kendi değerinizi ve o muhteşem yaratıcı gücünüzü hatırlamanız için harika bir işaret değil mi?
Peki, tamam, gücümüzü hatırladık. Ama elimizde bu kadar büyük bir güç, önümüzde de bu kadar keskin bir yol ayrımı varken doğru cevap nerede? Bu hayati kararı nasıl vereceğiz?
Ve işte bütün bu açılımın bizi getirdiği o sihirli cevap. Aradığınız o rehber ne en yakın arkadaşınızda ne okuduğunuz kitaplarda. Cevap dışarıda bir yerde değil, sizin en derininizde. Bu haftanın en ama en temel mesajı bu. Sezgileriniz, o iç sesiniz size doğru yolu fısıldıyor. Sizin tek yapmanız gereken şey biraz sessizleşip onu dinlemek.
Evren bu hafta sezgilerinize güvenmeniz için size 3 tane çok sağlam neden veriyor. 1. İç sesiniz şu an avaz avaz bağırıyor, yani sezgisel kanallarınız sonuna kadar açık. 2. İçinizdeki o bir şeyler ters gidiyor hissi boşuna değil, bunun gerçek bir sebebi var. Ve 3. Evren artık sizi bir karar vermeye, bu belirsizliği bitirmeye doğru itiyor. Artık erteleme zamanı değil.
Bu dönüşüm sürecinde enerjinizi hep yüksek tutmak için gelin bu haftanın olumlamasını bir mantra gibi kullanalım. Sabah uyanınca, aynaya bakarken ya da ne zaman zorlanırsanız kendinize şunu tekrarlayın. Gittiğim her yerde harika şeyler oluyor. Bu basit ama çok güçlü cümle, inanın bana enerjinizi anında değiştirecek ve sizi güzel olasılıklara açacak.
Unutmayın sevgili oğlaklar, direksiyon sizin elinizde, güç sizin içinizde. Şimdi tam da bu yol ayrımında dururken kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Kalbinizin ve ruhunuzun o fısıltısını dinleyerek sezgilerinizi nasıl onurlandıracaksınız? Vereceğiniz karar hayatınızın yepyeni bir bölümünün başlangıcı olacak. O yüzden seçiminizi bilgece yapın. Hepinize harika bir hafta diliyorum.